Neredeler? Burada olduklarından emin misiniz?
Buradalar burada, o kesin. Şu metalle kapatılmış binadan içeriye girdiler. Fakat içerisi çok kalabalık. Ali Rıza, bir konuşsak.
Senin ağzını mermiyle dolduracağım lan. Bas lan bas! Bas! Gir makasa mı giriyorsun? Nereye giriyorsan gir. Geç!
Abi hazırız. Paraları aldık. Kimlikler de tamam.
Burak'ı bekleyeceğiz.
Burak. Ona daha ne güveniyorsun sen?
Ali Rıza'nın eline geçmemi istemez de ondan. Anladın mı? Onu bekleyeceğiz.
Sen şaşmayın siz. Sen benimle gel.
Abi yapma abi ne olur.
Nerede lan abin?
Kaçtı gitti.
Demek seni bıraktı ha? Hay ben öyle abinin. Nereye kaçtı söyle.
Bilmiyorum ben. Abi affet abi ne olur.
Af yok. Nereye gidiyorsun Numan? Yol bitti. Buraya kadar.
Dur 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 dur. Dur Ali Rıza sıkma dur. Sıkma oğlum sıkma. Sıkma anlaşırız.
Ne anlaşması lan?
Anlatırım. Her şeyi anlatırım o şerefsiz Burak'la çalıştığımı bütün babalara anlatırım.
Halide'ye sıktın lan sen.
<laughs> Bilerek yapmadım lan. Bilerek yapmadım, o şerefsize sıkacaktım. Ben ne bileyim kız orada. Bilerek sıkmadım, kıza sıkar mıyım lan? Anlaşırız. Anlaşırız Ali Rıza. Hadi. <laughs> Lan. Lan. Lan bilerek yapmadım diyorum sana lan. Lan, lan sıkmadım lan, bilerek sıkmadım lan.
Anlaşma yok.
Abi.
Af yok.
Lan.
Ali Rıza!
Ulan onu ben öldürecektim. Arıza oğlum sen ne yaptın? O adam tek kozumuzdu. Şimdi nasıl hesap vereceksin patronlara?
Ben değil, bu verecek.
Aç lan kapıyı.
Abi gitmemiz lazım.
Aç lan kapıyı.
Abi gitmemiz lazım.
Aç lan kapıyı.
Kafama da sıksan seni burada bırakmam. Bas lan yeri.
Durağı Murat kardeşini sordu.
Görsen bir afra tafra bir havalar.
Ee?
<laughs> Havasını aldık yolladık abi, ne yapalım?
Ona bulaşmayın. Paraları ne yaptınız?
İlgileniyoruz, konuşuruz.
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Helal olsun taksici. Tek canla bütün level'ları geçtin ha. Ama bu etap zorlu. Ben öyle Numan'a benzemem.
İşte senin olayın bu. Hep boş laf.
Gel icraate geçelim. Ha? Teke tek.
Ali Rıza polis geliyor.
Halidem hiç olmadı bu iş. Biraz daha kalmalıydık. Tedavin bitince çıkmalıydık.
Bir şey yok baba. Pansuman yapılacak sadece, onu da evde hallederim.
Şimdi sen doktor değilsin, hastasın. Bundan sonra ben ne dersem o. Hadi bakalım. Yavaş. Otur.
Ne yapacağız böyle? Böyle baş başa. Yalnız kalmak için mi getirdin beni buraya?
Hı hı.
Seninle sonuna kadar gideriz diyordum ama... hakemler maçı erteledi ha.
Gideceğiz sonuna kadar, merak etme.
Eyvallah. Bekliyorum. O ikinci roundu dört gözle bekliyorum. Hadi. Ne yapıyoruz böyle? Getirdin beni böyle leş gibi bir yere. Ne yapacaksın? Ha? Beni bir kuyuya atıp merdivensiz mi bırakacaksın? Ne yapacaksın?
Etrafına iyi bak. Buradan çıkış yok. Senin gözlerinin bu hayatta görebileceği son yer burası.
Son durak.
Ben de son durakta inerim. Benim için sıkıntı yok. Alıştım zaten leş gibi yerlere. Bir oradayım bir burada. Kimlik kargaşası yaşıyorum. Ama sen üzerine alınma. Ben ne yapıyorsam Halidem için yapıyorum.
Şimdi senin o hasta kafan diyor ki biz Halide ile bir şeyler yaşıyorduk. Bu adam geldi bozdu.
Evet.
Hayır. Sen Halide ile hiçbir şey yaşamadın. Yaşamayacaksın da. Halide'nin sana karşı beslediği tek bir duygu vardı, o da acımak. Ama şimdi sen bir de ona nefret ekledin.
Ne bu? Terapide miyim? İstiyorsan şöyle uzanayım, çocukluğuma inelim ha. Anlatayım mı sana anılarımı? İster misin? Hepsi Halide ile ilgili.
Sen hala çocuksun. Asla da büyümezsin. Neyse. Sana aramızdaki meseleyi kapatacağım demiştim. O gün geldi. Yerinde olsam uslu durur. Ne söyleniyorsa onu yaparım.
Ne söyleniyormuş?
Beraber konsorsiyuma gideceğiz. Tüm gerçekleri anlatacaksın orada. Numan'ı bana karşı nasıl kullandığını tek tek anlatacaksın.
İntihar et diyorsun yani.
Ee, cezasına razı olmayacağın suçları işlemeyeceksin küçük adam.
Kabul. İtiraf ediyorum. Numan'la işbirliği yaptım. Onu seni yok etmek için kullandım. Ama anlamıyorsun. Bu bir suç değil. Ben konsorsiyumun itibarını korumaya çalışıyorum. Sen bizim sistemimize girmiş küçük bir virüssün. Ben de bir antivirüs programıyım. Ve seni yok etmek için her yol mübah.
Bayılıyorsun boş konuşmaya. Ama artık yeter.
Evet, yeter. Next. Gerçekçi olalım. Ben ötmem. Sen de beni öldüremezsin. Bu bir savaş demek.
Beraber gideceğiz. Az önce bana anlattığın doğruları tek tek patronlara anlatacaksın.
Ali Rıza, sen beni anlamıyor musun? Hı? Ben ötmem. Ne yapıyorsan yap lan! İşkence mi yapıyorsun? Vuruyor musun? Kırıyor musun? Ne yapıyorsan yap! Ama benden sana tavsiye, beni buradan sağ çıkarma. Geri dönerim. Dönerim Ali Rıza. Geri dönerim. Bir gece ansızın seni alırım ve seni kardeşinin yanına gönderirim.
Ferit!
Aa, bak işte bunu beklemiyordum. Ne yapacaksın lan? Yakacaksın mı beni? Yak. Dök, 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 dök. Ya. Oo. Savaş diyorsun ha. Ha Ali Rıza savaş diyorsun ha, tamam. Yak. Hayırlı geceler diyorsun ha. Tamam. Tamam Ali Rıza. Dök yak. Yak. Yak ulan. Ama unutma. Babam. Babam senin bütün aileni yakar. Bütün arkadaşlarını, bütün dostlarını, kardeşlerini, senin kainatını yakar. Bunu unutma.
Bundan sonrası tufan.
Tamam. Tamam.
Neye tamam?
Ölümlerden ölüm beğen dedin ya. Ona tamam.
Ha, konuşacaksın yani.
Beni sen öldüremeyeceksin Ali Rıza. Bu zevki sana tattırmayacağım.
Hiç o kadar emin olma. Belki o görevi de bana verirler ha. Unutma, kılıç olan benim şu an.
Halide. Halidem.
Ne demek lan işi varmış? Ha? Ne demek bu Rıfkı? Alıp gelemedin mi? Beceriksiz.
Ne oldu?
Ne olacak? Ali Rıza Bey, telefonlarıma cevap vermediği yetmiyormuş gibi Rıfkı'yı gönderdim al gel şunu diye. İşim var, bitirince gelirim demiş.
Bu saygısızlığın hesabını sorarız. Sen merak etme.
Yok, bunda bir iş var Mithat. Ali Rıza fazla başına buyruk davranıyor. Haşmet dersen sürekli tehdit ediyor. Burak ortada yok. Eğer oğlumun başına bir şey geldiyse Mithat.
Yo yo yo. Yapamaz. Mümkünatı yok. Sen sakin ol. Eğer Burak'ın başına bir şey gelseydi biz şimdiye kadar duyardık.
Ben o kadar emin değilim Mithat. Sen de çok iyi biliyorsun ki bu alemde nice cesetler sessiz sedasız denizin dibini boyladı. Ortaklarla konuşmam lazım. Bir araya gelelim.
Ters bir durum var mı abi?
Burak'ın abisi geldi durağa, Murat. Kardeşini sordu.
Görsen bir afra tafra bir havalar.
Ee?
<laughs> Havasını aldık yolladık abi, ne yapalım?
Ona bulaşmayın. Paraları ne yaptınız?
İlgileniyoruz, konuşuruz.
Aç kapıyı! Aç kapıyı! Helal olsun taksici. Tek canla bütün level'ları geçtin ha. Ama bu etap zorlu. Ben öyle Numan'a benzemem.
İşte senin olayın bu. Hep boş laf.
Gel icraate geçelim. Ha? Teke tek.
Ali Rıza polis geliyor.
Halidem hiç olmadı bu iş. Biraz daha kalmalıydık. Tedavim bitince çıkmalıydık.
Bir şey yok baba. Pansuman yapılacak sadece, onu da evde hallederim.
Şimdi sen doktor değilsin, hastasın. Bundan sonra ben ne dersem o. Hadi bakalım.